Herkese merhaba. Bugün satranç masası konseptinin birazcık dışına çıkacağız. Bugün neyden konuşacağız? Bugünkü konu başlığımız tahminen bir ay sonra bu videoyu yayınladıktan böyle 1-2 hafta, belki de bir ay artık Kadir ne zaman yayınlamak isterse videoyu, adaylar turnuvası oynanacak Özgür abi. Bu adaylar turnuvası hakkında birazcık sohbet etmek istiyorum işin açıkçası. Kim favori? Adaylar turnuvasından elenen ya da diskalifiye mi diyeyim artık, doğru tabir neyse.
Elenme.
Yaşanan böyle bir durum var. Ondan da bahsedelim. Hani insanları bir adaylar turnuvası hakkında bilgilendirip hem de birazcık heyecanı arttırmak için çekmek istediğim bir video. Konuyu şimdilik sana bırakıyorum, aralarda gireceğim.
Atilla'cığım, ben her şeyden önce büyük patron Kadir'e teşekkür etmek istiyorum. Bana su verdi. İçinde su var arkadaşlar ve sizin şerefinize içiyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Nihayet bu kadar konuştuk, anlattık. Bize biri su vermeyi akıl etti. 18 Haziran 7 Temmuz tarihlerinde İspanya'nın başkentinde adaylar turnuvası oynanacak. Peki bu adaylar neyin adayı yani? Dünya şampiyonu maçının adayı. Satrançta dünya satranç şampiyonuyla ikili maç yapmaya hak kazanan isme aday denir. Ve bu adayı belirlemek için satranç tarihi boyunca çeşitli yöntemler kullanılıyor. Örneğin belli dönemlerde 8 oyuncunun yer aldığı adaylar maçları oluyor. Birbiriyle ikişer ikişer eşleşiyorlar eleme usulü. Ve son bir kişi dünya şampiyonu karşısına çıkıyor. Veya adaylar turnuvaları oluyor son yıllarda düzenli olarak yapıldığı üzere. Yani 2013'ten beri bu şey aynı sistem devam ediyor. 8 oyuncu birbiriyle ikişer tur döner turnuva formatında oynuyorlar ve turnuvayı birinci bitiren isim dünya şampiyonuyla maç yapma hakkı kazanıyor. Yani 2022 adaylar turnuvasının galibi Magnus Carlsen'le oynamaya hak kazanacak ve dünya şampiyonu maçı yapacak. Eğer bu dünya şampiyonu maçını kazanırsa da Magnus Carlsen'i tahtından edecek.
İhtimal görüyor musun?
Aslında ihtimal Carlsen'in yenilmesi değil, ihtimal Carlsen'in maça çıkmaması.
Ben buna kesinlikle katılmıyorum bu arada. Yani seyircilerimiz de aynen seyircilerimizi de bir bilgilendirelim istersen, öncelikle sen anlat hikayeyi.
Ama bir ne olduğunu anlatalım. Yani şimdi Carlsen'in aslında dünya şampiyonu maçlarıyla ilgili bir sıkıntılı geçmişi var. 2008-2010 döneminde dünyanın bir numarasına çıktığı dönemde mesela oynamak istemedi. Bir tane dünya şampiyonu mücadelesini atladı. Oynadıktan sonra bir dahaki sefere oynamayacağım diyor maç bittikten hemen sonra. Ve bu sefer 2021 yılında Nepomniachtchi'yi yendikten sonra şöyle bir açıklama yapıyor Norveç'te bir podcast'te. Eğer karşıma diyor 2023'te Alireza Firouzja gelmezse ben dünya şampiyonu maçına çıkmayacağım diyor. Şimdi tabii bunu öyle bir zamanda yapıyor ki hani biz GOAT tartışmaları yaptık değil mi? Hani 5. kez ünvanını savunacak. Niye çıkmıyor maça? Buradaki şey de şu, yani çok fazla efor sarf ediyor. Çok fazla risk var diyor. Az sayıda oynanıyor. Dünya şampiyonu maçları sadece 12 oyun oynanınca hata kaldırmıyor. Buna da değmiyor diyor.
Aslında işin belki de ekonomik bir boyutu da var. Çok da değmediğini düşünüyor. Tabii buradaki sıkıntı şu. Dünya satranç şampiyonları, yani 1886'da ilk dünya şampiyonu Wilhelm Steinitz'ten beri bu dünya şampiyonu geleneğine sahip çıkarlar. Bir anlamda satrancın elçisi durumuna gelirler. Carlsen'i kimse hani satrancı yaygınlaştırmadı ya da bu açıdan elçilik yapmadı diyemez. Ama bu dünya şampiyonluğu süreciyle ilgili, özellikle ikili maçlarla ilgili bir sıkıntısı var. Bunun bir sebebi de şu Atilla. Yani günümüzde bilgisayar hazırlıkları o kadar üst düzeyde ki herkes birbirinin ne oynayacağına bakıyor. Hatta oynayabilecek bütün açılışlara bakıyorlar. Her şeye hazırlar. Hani insanların birbirlerinin açığını yakalaması çok zor. Zaten hani Carlsen Nepomniachtchi maçın en unutulmaz anı 6. oyundu. 8 saatlik dünya şampiyonu tarihinin en uzun oyunu oldu. Oyun teknik açıdan belki kusursuz değildi, yani biz faniler için demiyorum ama büyük ustalar, dünya şampiyonu seviyesinde hani kusursuz bir oyun değildi ama büyük bir mücadele vardı. Carlsen sonuna kadar zorlamıştı ve oyunu kazanmıştı. Ama bu kadar büyük bir stresin kendisi için değmeyeceğini düşünüyor. Özellikle kendi kuşağında kimseye karşı ispatlayacak bir şey olmadığını düşünüyor.
Yani peki dünya şampiyonluk title'ı yeterli bir geri dönüş değil midir? Hani değmeyecek diye düşündüğünü söyledik ya.
Sen de benim gibi eski kafalısın galiba.
Bence büyük bir title, yani dünya şampiyonusun.
Senin ne işin var ya bu kanalda o zaman, madem bu kadar böyle eski kafalısın?
Belki de dünya şampiyonu olamayacağımı biliyorumdur. <laughs>
Yani şöyle tabii Carlsen 2013'ten beri dünya şampiyonu, 2010'dan beri dünyanın bir numarası. İşte rekorlara meydan okuyor şu anda. Ama bir düşününce de 8 yılda Anand'la 2 maç yapıyor. Karjakin'le oynuyor 2016, 2018'de Caruana ile oynuyor. 2021'de de, ki 2020 olacaktı pandemi olmasaydı. 2021'de de Nepomniachtchi ile oynuyor. Yani çok yoğun bir mücadeleden geçiyor. Bunun yıpratıcı olduğunu düşünüyor olabilir. Her ne kadar şu an kariyerinin zirvesinde olsa da veya şu an hala dünyanın en iyi satranççısının Carlsen olduğu herhalde tartışılmıyor benim bildiğim kadarıyla.
Yani peki daha önce geçmişe dönüp baktığımız zaman dünya şampiyonluk maçına çıkmadan title'ını kaybeden, ünvanını kaybeden bir isim var diye hatırlıyorum. Yanlışsam beni düzeltir misin?
Şöyle, Bobby Fischer 1972'de meşhur asrın maçında Spassky'yi yeniyor. Dünya şampiyonu oluyor. 1975'te maça çıkmıyor. Karpov'la, Anatoly Karpov'la oynaması gereken maça çıkmıyor. Karpov hükmen şampiyon oluyor.
Böyle bir durumda karşılaşabiliriz yani.
Böyle bir olasılık var. Tabii diğer istisna hani o daha farklı bir durum ama 1946'da Alexander Alekhine dünya şampiyonu iken vefat ediyor ve ünvanı taşırken hayatını kaybeden ilk dünya şampiyonu. Onun dışında da yani ünvanı taşırken bırakan isteği kendi rızasıyla veya kendi rızası dışındaki sebeplerle başka kimse yok.
Adaylar turnuvası bitti. Alireza kazandı diyelim ki adaylar turnuvasını. Carlsen de dedi ki hani gerçi Alireza doğru bir örnek olmadı.
Alireza ile oynuyor. Caruana kazandı diyelim.
Aynen. Caruana kazandı. Carlsen dedi ki ben de oynamıyorum dedi. Ne oluyor? Caruana direkt dünya şampiyonu mu oluyor?
İşte 1975'te o Karpov dünya şampiyonu olma şekli tekrar etmeyecek şekilde düzenlemiş Dünya Satranç Federasyonu FIDE konuyu. Şöyle oluyor. Adaylar turnuvasına birinci olan oyuncuyla ikinci olan oyuncu karşılaşıyor.
Anladım. Onlar kendi aralarında bir dünya şampiyonluk maçına çıkıyor.
Evet. Eğer ikinci olan oyuncu da oynayamazsa veya bu oyuncuların herhangi biri oynayamazsa o zaman reyting listesine bakmaya başlıyorlar. Üçüncü kriter de o ama yani büyük ihtimalle adayların birincisiyle adayların ikincisi oynar.
Anladım. Peki o zaman konumuza dönecek olursak, adaylar konusuna dönecek olursak.
Ya tabii bu Atilla, yani adaylara dönmeden son bir notu da düşeyim.
Sence?
Yani sonuçta Carlsen buna benzer açıklamaları daha önce de ünvanını savununca yapmıştı. Yani Carlsen'in ne kadar büyük bir şampiyon karakteri olduğu, bu şampiyon karakterlerin her zaman egosu vardır. Hele ki satranççıların. Yani o yüzden belki de bu söylediği hiç yokmuş gibi hareket edip, hiç söylenmemiş gibi hareket edip diyeyim, maça çıkıp oynayacak belki de.
Ben şöyle düşünüyorum. Çok sevdiğim bir film vardır. Bold Pilot diye. Belki izlemişsindir.
Bilmiyorum, anlat.
Filmde şöyle bir sahne var. Bu Bold Pilot dediğimiz işte zamanında sükse yaratmış bir at. Atın ismi. Şampiyon bir at. Her yarışında şampiyon oluyor ve bir yarışa katılmak için uğraşıyor. Bir yarışa katılıyor ama sakat. Artık sakat. Dizinde bir problem var. Koşabilecek ama sıkıntılı. Tam performans koşamayacak. Bir söz geçiyor orada. Şampiyon olmak demek bir gün kaybedeceğini bile bile koşmak demektir diye. Bence Carlsen bu sözü yerine getirecek. Şampiyon olmak demek bir gün o unvanı kaybedeceğini bile bile o maça çıkmak demektir. Benim nazarımda.
Carlsen'in oradaki açıklaması şöyle, hani ben dünya şampiyonu bıraktığım zaman dünyanın en iyi oyuncusu olma halim sona ermeyecek diyor. Turnuvalara katılacağım. Rating listesinde birinci sıradaki yerimi korumak için savaşmaya devam edeceğim diyor. Sadece dünya şampiyonu maçına çıkmak istemiyor yani. Böyle bir ilginç durum var. Yani o şampiyonluk mücadelesini vermeyeceğim ama dünyanın en iyi satranççısı olduğumu kanıtlamaya çalışacağım diye düşünüyor.
Ne kadar mantıklı bilemiyorum.
Yani bir de açıkça
Ya tabii ki Carlsen ne dese şu anda ne yapsa ya da ne dese ne yapsa hakkıdır, yeridir. Bunu da unutmamak lazım.
ya ben öyle düşünmüyorum. Açıkçası yani bir sporun en iyi oyuncusu, en büyük yıldızı bence o sporun yüzü ve ayrıca da dediğin gibi o sporun geleneklerine sahip çıkmalı.
Yüzü.
Yani sonuçta burada bir 150 yıllık gelenek var. İkili maçlar hem satranç dünyasında hem de satranç dünyasının dışında satrancı takip ettirecek denli büyük bir heyecan yaratıyor. Çünkü artık bu işin geleneği haline gelmiş. Bizden yaşça büyük abilerimiz, babalarımız, hatta dedelerimiz mesela Fischer-Spassky maçını biliyorlar veya ondan sonra Kasparov-Karpov maçlarını bilenler var. Son dönemde Carlsen'i tanıyan, hani benim yaşlarımda olan veya işte senin yaşlarında olan, hatta çok daha genç çocuk yaşta satranç severler var.
Çok isim var.
Şimdi öyle olunca bu geleneği ortadan kaldıracak bir hareketi dünya şampiyonu yapabilir mi? İşte bu derin bir konu yani. Satranca karşı böyle bir sorumluluk hissetmeli mi, hissetmemeli mi? Yoksa dünya şampiyonu ve gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan birisi olarak ne yapsa hakkı mı? Derin konular.
Bence biz bu konuları hiç tartışmayacağız günü geldiği zaman.
Bunları bence bunları yorumlara bırakalım.
Aynen. Yani bu yorumlarda herkes düşüncesini yazsın. Burada bir tartışma döndürelim. Ama benim fikrime göre bunları konuşmaya hiçbir zaman gerek olmayacak. Çünkü adayları Alireza kazanacak.
Alireza kazanacak. Peki kimler katılıyor? Onları bir konuşalım istersen öncesinde.
Alireza var. Nakamura,
Şöyle sayalım mı tek tek?
Sayalım.
Şimdi bir kere Ian Nepomniachtchi var. Hani son dünya şampiyonu maçının kaybedeni. Alireza ismi nasıl gündeme geldi? Hani Carlsen Ali Reza'nın ismini ne zaman telaffuz etti? Onu da söyleyeyim. Grand Swiss diye çok kuvvetli bir İsviçre sistemi turnuva düzenleniyor. Dünya şampiyonu maçından hemen önce Carlsen Nepomniachtchi maçından. Bu turnuvayı birinci bitiriyor Alireza. Tam o dönemde Avrupa Takımlar Şampiyonası'nda da harika bir performans gösteriyor ve dünya sıralamasında ikinciliğe yükseliyor. 2800 Elo'yu tarihte geçen en genç oyuncu oluyor 18 yaşındayken. Tam da bu dönemde Carlsen aslında Ali Reza'nın adını telaffuz ediyor. Ve hani Alireza da bu Grand Swiss turnuvasını kazandığı için oradan gelebiliyor. Turnuvanın ikincisi Fabiano Caruana. Caruana da aynı zamanda 2018 yılında Magnus Carlsen oynamıştı ve şunu da unutmayalım yani 12 oyunlu klasik bölümde, yani uzun tempoda oynanan oyunda oyun kaybetmedi.
Kaybetmedi.
12 oyunda 6-6 berabere bitti. Hızlı satrançta Carlsen üstünlük sağlayabildi Fabiano Caruana'ya. Hatta şu anda 5. sırada ama kısa bir süre öncesine kadar dünya sıralamasında ilk 3'teydi. Recebov var. Teymur Recebov'un durumu ilginç çünkü Recebov önceki adaylar turnuvasına katılma hakkı elde etmişti. 2019 yılında Dünya Kupası'nı kazanmıştı. Eleme usulü yapılan bir turnuva bu. Çok zor bir format. 2020 yılında adaylar turnuvası pandemi sırasında başladığı için, Covid pandemisi henüz patlak verdiği sırada başladığı için ve buna rağmen fide turnuvayı düzenlemeye çalıştığı için Recebov katılmamıştı. Recebov'un yerine Maxime Vachier-Lagrave dahil olmuştu, Fransız büyük usta. Fakat Recebov'un bu özel şartlardaki hak kaybını, özellikle de turnuvanın ilk yarısı tamamlandıktan sonra 2020 adaylar turnuvası aslında yarıda kaldı. 2020-2021 adaylar turnuvası haline geldi, değil mi? 13 ay sonra devam etti kaldığı yerde. O yüzden FIDE de Recebov'un kaybolan hakkını bir sonraki adaylar turnuvasına davet ederek gidermeye çalıştı. Tabii bu tartışma da yarattı. Çünkü yani Recebov 2 sene daha kaybetmiş olacak. Şu noktada orada olmayı hak eden kişi Recebov mu? Böyle konular da var. Ama buna rağmen Recebov FIDE davetlisi olarak bu turnuvaya katılmaya hak kazandı. Bunun dışında aslında geçtiğimiz günlerde tamamlanan bir Grand Prix adındaki bir turnuva serisi oynandı. 3 turnuvalık bir seri. Üst düzey büyük ustaların belli katılma hakkı olan isimlerin davet edildiği bir turnuvaydı bu. Turnuva dizisiydi daha doğrusu. İki ayağı Berlin'de, bir ayağı Belgrad'da oynandı ve bu turnuvaları Hikaru Nakamura, Wesley So ve Richard Rapport kazandılar. Ama toplam sıralamada Grand Prix dediğimiz zaman her zaman turnuva dizisindeki son sıralama anlaşılır. Tabii çok teknik ayrıntıya giriyoruz ama Grand Prix serisinden Hikaru Nakamura ve Richard Rapport katılmaya hak kazandılar. Nakamura tabii YouTube'da satranç izleyen herkes için çok tanıdık bir isim.
<laughs> Evet.
Çünkü hani dünya çapında bir oyuncu, kurşun satrancın kralı, hani Bullet'ın kralı. Aynı zamanda da yani 1 milyondan fazla takipçisi olan bir kanalı var. Ve aynı zamanda da tabii hala dünyada ilk 10'da yer alan bir oyuncu Nakamura.
Bu da çok enteresan bence. Hani bu kadar fazla bullet, blitz'te yani her gün saatlerce bunu oynayarak nasıl o seviyede kalabiliyor ben hayret ediyorum.
Profesyonel olarak satrançla kesinlikle ilgileniyor yani mutlaka.
Yani tabii ki ilgileniyor ama bence benim düşüncem öyle. 1+0, 30 saniyelik maçlar satrancı gerileten bir şey. Ve de günlerce her gün bunu yapıyor yani.
Ya bu arada bir dönem Atilla yani Grand Prix'den önce zaten acaba Nakamura satrancı bırak tamamen yayıncı mı oldu diye de konuşuluyordu yani. Profesyonel satrançtan kopup kopmadığı da sorgulanıyordu. Aslında bu Grand Prix serisindeki performansıyla bunun böyle olmadığını gösterdi.
Ha, adaylardaki şansı ne olur onu konuşuruz zaten. Rapport da şöyle, aslında Rapport'un stilini tarif etmek biraz zor çünkü modern satrancın en orijinal oyuncularından biri. Yani Daniil Dubov'la biraz benziyor o açıdan. Alışılmadık açılış tercihleri, daha farklı bir oyun stili ama tabii ki bu kusursuz bir satranç gücü olduğunu, çok kuvvetli bir oyuncu olduğu gerçeğini değiştirmiyor ve aslında bir çıkış yaptı Grand Prix turnuvalarında ve ilk kez adaylar turnuvasında oynayacak 26 yaşında.
Peki son olarak Duda. Duda da var. Duda'yı da birazcık anlatmanı rica edeceğim senden.
Jan-Krzysztof Duda Polonya'nın bir numarası. Polonya'nın gelecek vadeden genç yıldızı olarak görülüyordu ve büyük çıkışını son Dünya Kupası'nı kazanarak yaptı. Yani Dünya Kupası nasıl bir formattı? 128 satrançın ikili olarak eşleştiği eleme usulü birbirleriyle mini maçlar yaptıkları. Önce iki klasik oyun oynuyorlar. Eğer bu iki oyunda bir taraf üstünlük sağlamazsa hızlı satranç, yıldırım öyle gidiyor. Bu şekilde birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışıyor. O formatı kazandı Duda.
Çok zor bir format bu arada.
Çok zor bir format. Ve tahmin edilmesi de çok zor ki. Yani Carlsen'in katıldığı bir Dünya Kupası'nı kazandı ve Carlsen'i de eledi bu arada Duda.
Yani çok yani inanılmazdı bu arada. Hiç yani şahsen ben beklemiyordum Duda'nın kazanmasını yani.
Tabii sürpriz oldu ama bir yandan da hani Duda üzerinde bir beklenti olduğu için hani Polonya'da, çünkü Polonya'da satranç geleneği köklü olan bir ülke. O açıdan da hani ben de sana aksi bir görüş belirteyim. Aslında bir potansiyeli vardı. O potansiyeli göstermiş oldu diye de söylenebilir.
Bu kadar büyük bir potansiyelin olduğunu ben düşünmüyordum ama şaşırttı beni yani. Tebrik ediyorum, diyecek bir şey yok yani.
Bakalım adayları taçlandırabilecek mi? Tabii gelelim son isme. 8. isim.
Aynen. Sergey Karyakin.
Mi acaba?
Mi acaba'yı sen tamamlarsın. Sana bırakıyorum.
Şimdi tabii bu videonun çekildiği sırada zaten devam eden bir uluslararası kriz var Rusya ile Ukrayna arasında. Rusya-Ukrayna savaşı diyelim veya Rusya'nın Ukrayna'yı işgali diyelim. Karyakin aslında Ukrayna doğumlu bir Rus. Simferopol doğumlu. 2010 olması lazım sanıyorum. 2010 yılında Rusya bayrağı ile oynamaya başlıyor. Moskova'ya taşınıyor. Hatta kendisine bir daire tutuluyor orada. Ve Rusya adına oynuyor. Karyakin bu kriz çıktığı sırada sosyal medyada özellikle Twitter hesabında yaptığı paylaşımlarla Rusya'nın bu savaşla ilgili bütün resmi tezlerini savunmaya başladı. Yani Rusya Federasyonu'nun savunduğu tezleri savunmaya başladı. Ve Rusya Devlet Başkanı Putin'i destekleyen tweetler attı.
Tweetler.
Hatta bunun dışında hani biraz da orada yani Ukrayna'da yaşananlarla ilgili de biraz alaycı da anlaşılabilecek şeyler paylaştı. Örneğin boks eldivenli bir tweet'i vardı. Boks eldivenli poz verdiği. Tabii bu çok büyük bir tepki çekti. Karyakin aslında tam bir linç objesine dönüştü. Biraz da ben hani bu nedenle de yaptığını düşünüyorum ama tabii bir tartışma çıktı dünya satrancında. Hani Karyakin ceza almalı. FIDE Karyakin'e 21 Mart 2022 itibariyle 6 ay müsabakalardan men cezası aldı Sergey Karyakin.
Bu da adaylar turnuvasını kapsıyor galiba.
Tabii aynen güle güle adaylar turnuvası demek.
Kasıtlı verilen bir 6 ay diyebilir miyiz?
Tabii ki. Çünkü orada şöyle bir şey gündeme geldi. Biliyorsun hani sadece satranç değil bütün sporlarda O sporcuların kendi bayraklarını Rusya'yı temsil etmelerine izin verilmiyor. Zaten öncesinde de Rusya'nın bir cezası vardı. Rusya Olimpiyat Komitesi bayrağıyla yarışıyordu bütün Rus sporcular. Carlsen Nepomniachtchi maçında da Nepomniachtchi Rusya Olimpiyat Komitesi bayrağıyla oynuyordu. Bu savaş durumuyla birlikte yani Rusya bayrağıyla oynamalarına izin verilmemeye başlandı. Satranç Olimpiyatı bütün milli takımların, satrançtaki milli takımların yarıştığı en büyük satranç yarışmalarından birisi olan satranç olimpiyatı Moskova'dan Hindistan'a alındı, Chennai'ye alındı, Madras'a alındı. Ve Rus sporcular fide bayrağıyla yarışıyorlar şu anda. Ancak bu şekilde yarışmalarına izin veriliyor turnuvalarda. Tabii Karyakin bunu siyasi pozisyonu, kendi inandığı, benim de açıkçası şahsen katılmadım ama kendi inandığı değerler neticesinde kesinlikle kabul etmediğini belli etti. Ve hani yaptığı açıklamalarda çok tepki çekince uluslararası satranç kamuoyunda bir baskı oluştu Karyakin'in ceza alması yönünde. Şu notu da düşeyim yani ben kesinlikle Karyakin'in görüşlerine katılmıyorum ama bir yandan da bu nedenle bir sporcu ceza almalı mı, böyle bir tartışmalı konu var. FIDE de verdiği cezayı şu şekilde gerekçelendirdi. Hani görüşlerinden dolayı değil de FIDE ve satrancın imajına zarar verdiği gerekçesiyle yaptığı açıklamalarla böyle bir cezayı verdi Karyakin'e. Ve Karyakin bu şekilde adaylar turnuvasının dışında kaldı. Karyakin'in başka katıldığı, örneğin Norveç'te oynanan bir büyük turnuva var, Stavanger'de. Louis'de Grand Chess Tour kapsamında bütün katıldığı davetler iptal edilmeye başlandı. Yani Karyakin'in belki bu savaş bittiği zaman da uluslararası satranç kariyeri devam edemeyecek.
Soyutlandı aslında diyebilir miyiz?
Aynen öyle, dışlandı yani. Aslında biraz Alexander Alekhine'in 2. Dünya Savaşı'nın sonunda başına gelen, çünkü o sırada savaş sırasında Nazilerle yani işbirliği yapmamış olsa da zorla da olsa Nazilerin düzenlediği satranç etkinliklerine katılıyor. Bazı yazılar yazıyor. 2. Dünya Savaşı'nın sonunda Alekhine de dışlanıyor aynı şekilde vefat etmeden önce aslında. Çok o açıdan biraz benzetilebilecek bir durum oluyor. Tabii yani bu benzetme de tartışma yaratabilir siyasi açıdan ama dışlanması açısından diyelim tartışma oluyor ve Karyakin adaylar turnuvasının dışında kalıyor. Tabii şimdi kim gelecek?
Evet, asıl soru bu.
Değil mi?
Burada FIDE'nin açıklaması o Mayıs ayı itibariyle ELO listesinde en yüksek olan isim çağrılacak deniliyor.
Güzel söyledin ama bir eksik var. Son bir yıl içinde 30 tane resmi oyun oynamış olması şartı da var. Peki Elo listesinde sıra kime geliyor?
Ding Liren.
Çinli oyuncu Ding Liren'e geliyor. Ding Liren'in son bir yılda Mart sonuna kadar oynadığı oyun sayısı sadece 4.
Çok hızlı organizasyonlar düzenlenip
Evet, yani bu da böyle düzenlendi. Hani Çin tabii böyle bir olasılık olduğunu, adaylar turnuvasında Ding Liren'in oynama olasılığı olduğunu görünce Çin'in kendi içinde turnuvalar düzenlemeye başladı. Tabii burada hani Ding Liren'in bu kadar az oyun oynamasının sebebini de büyük ihtimalle pandemiyle bağlantılı olduğunu da söyleyelim. Yani hem Çin içinde hem de Çin dışında özellikle Çin vatandaşlarına yönelik seyahat kısıtlamalarının olması, hatta sadece Çin vatandaşları değil de hani küresel ölçekte bir kısıtlama da var. Kısıtlamalar nedeniyle oynayamamış olması da çok muhtemel. Yani hani Ding Liren oynamak istememiş de oynamamış değil.
oynayamamış.
Oynayamamış. Şimdi Çin Satranç Federasyonu da bu sorunu şöyle çözüyor. Önce bir süper turnuva oynandı. Hatta çok iyi bir skorla kazandı Ding Liren bu turnuvayı. O da biraz tartışma yarattı. Bizim bu videoyu çektiğimiz sırada Wei ile ikili bir maç yapıyordu. Çin'in genç yıldızlarından birisi o da. Ondan sonra bir turnuva daha oynayacak. Ve böylece Mayıs başına kadar aynen öyle 30 tane resmi oyun tamamlamış oldu.
Tamamlayacak. Ve de
Pardon Atilla, sözünü kesiyorum. Hani eğer böyle olursa da Ding Liren turnuvaya katılma hakkı elde edecek tabii bu şekilde.
şimdi resmi 30 maç sayısını doldurması tabii ki yeterli gibi gözükse de bu 30 maçı yaparken belli bir elonun altına düşmemesi lazım ki Mayıs ayı elo listesinde en yukarıda olsun. Bu limit ne?
Bu sıra şu. Şu an Ding Liren dünyada 3. sırada.
Hı hı.
Arkasından 2785 elolu Levon Aronian geliyor 4. sırada. Şu an Ding Liren'in elosu kestik. 2799 ama ilk oynadığı turnuvadan sonra 2812 oldu. 2812'den 2785'e düşmemesi gerekiyor.
O da pek mümkün görünmüyor.
Evet, çok kolay değil. Yani Ding Liren'in de ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu düşünürsek zaten hani bu da şöyle bir tartışma yarattı. Sonuçta Ding Liren'in adaylar turnuvasında oynamaya hak etmediğini düşünen kimse yok. Ama işte Çin'de böyle üst üste turnuvalar oynaması falan biraz tartışma yarattı. Ama bir yandan da hani Çin Federasyonu'nda kendi en önemli oyuncusunun adaylar turnuvasında bir oynama fırsatını kaçırmak istemiyor. Çünkü hani istersen yavaş yavaş da favorilere geçelim bunun üzerinden. Hani Ding Liren aslında adaylar turnuvasının en büyük favorilerinden birisi. Ve ben açıkçası kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü 2020'de yine favorilerden birisiydi Caruana ile beraber. Ve çok kötü bir performans göstermişti. Tabii bu kötü performansla tam böyle o pandeminin patlak verdiği, Çin'in hani en fazla etkilenen, zaten pandeminin çıktığı ülke olması sebebiyle uzun karantinaya maruz kalması sebebiyle performansın düştüğü konuşuluyordu. Hani Ding Liren buradan bir geri dönüşe imza atabilir bir anlamda. Bana sorarsan diğer favoriler de hani Fabiano Caruana kesinlikle.
Ben de oyumu oradan yana kullanırdım.
Caruana'yı mı?
Çünkü evet, ben oyum Caruana'dan yana, Alireza diyen çok insan olacaktır. Benim nacizane görüşüm, evet herkese nazaran daha fazla maç kazanıyor. Yani buradaki diğer isimlere göre daha fazla maç kazanıyor. Buna katılıyorum. Ama buradaki isimlere nazaran da daha fazla maç kaybediyor. Hani birazcık oyun tarzı sanki şampiyon olmaya çok uygun değilmiş gibi geliyor bana. Bilmiyorum, göreceğiz. Fabiano Caruana sert, böyle sabit, hani belli. Her maç belli bir istikrarı var. O seviyede oynuyor. Bazı maçlar o çıtayı bir tık yükseltti mi kazanıyor maçı.
Tabii şimdi burada şöyle bir şey de var. Yani Firouzja inanılmaz bir performans gösterdi ama burada oynayacağı oyuncuların hepsi dünya sıralamasında üst sıralarda yer alan çok önemli isimler.
İnanılmaz oyuncular.
Yani onların hepsiyle bir arada oynayacağı bir turnuvayı kazanmak, örneğin bir İsviçre sistemi turnuvayı kazanmaktan daha zor bir şey aslında. Ne kadar kuvvetli olursa olsun o İsviçre sistemi turnuva. Firouzja o sınavı geçerse gerçekten Carlsen'e dişli bir rakip olabilir. Ama bu sınavı geçebilecek mi? Onun için erken mi değil mi? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz.
Bir de Carlsen'le Firouzja'nın ikili skoru da çok iyi değil. Carlsen şu ana kadar Firouzja'yı gördüğü yerde yeniyor. Yanlış hatırlamıyorsam 4-0 skorları. O yüzden çok ümit vermiyor. Ama mesela bu açıdan daha dengeli olan isimler Caruana veya Ding Liren olabilir. Ama videonun başında da söyledik. Epey de uzattık sözü. Carlsen Firouzja dışında bir rakip gelirse karşısına onunla oynayacak mı? Bir de öyle bir soru var. Hani satranç dünyasının başının üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanan soru.
Peki o zaman videonun sonuna yavaş yavaş gelelim. İzleyenlerimizin de yoruma yazsınlar. Merak ediyorum işin açıkçası kim acaba bu adaylar turnuvasını kazanır? Yorumlarda bekliyoruz. Benim oyum Caruana'dan yana, Özgür abinin oyu Ding Liren'den yana. Bence aşağıda her şey herkes yazdıktan sonra bir görelim, toplayalım, bakalım insanlar kimin kazanacağını düşünüyor diyelim. Varsa son sözlerin, senin son sözlerinle beraber videonun sonuna gelelim, kapatalım.
Daha dur, burada dijital medyadayız şu an. Nakamuracılar gelecek, ortalık karışacak.
<laughs> Doğru.
Ben de okuyacağım yorumları, merak ediyorum ne düşündüğünü.
Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz.
Hoşçakal.